Arkadaşlar merhaba. Bugün size Need for Speed Payback'te nasıl hızlı para kazanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle haritanın bu kısmına geliyorsunuz. Böyle bir şey olacak arkadaşlar, Solar Sprint diye. Eğer ki bu sizde yoksa oyunu, yani hikayeyi bitirmeniz gerekiyor demektir. Chapter altı son. Chapter altıya kadar geldikten sonra arkadaşlar bu zaten açılıyor. Şimdi arkadaşlar bizim yapacağımız şey oyunu bug'a sokmak. Bir tane görevi sanki beş defa veya altı defa yapıyormuş gibi gözükecek. Fakat biz bir defa yapacağız. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Hemen gelelim. Arkadaşlar drag arabanızı alıyorsunuz. Sonra hemen buranın yanına geliyorsunuz. Burada şöyle bir yazılar çıkıyor ya arkadaşlar. Şimdi biz geleceğiz. Duvara doğru hızlanacağız. Nitro'yu da aynı şekilde basacağız arkadaşlar. Duvara yapışacağız aynı şekilde. Sonra arkadaşlar tam nitronun bitişine doğru tekrardan R bire basacaksınız. Ve böyle de oyunu bug'a sokacaksınız. Gördüğünüz gibi nereye gidersem gideyim yazı değişmiyor. Orada kalıyor. Şimdi arkadaşlar garaja gidiyoruz. Garaja giriyoruz. Buraya gelip arkadaşlar yarış arabamızı seçiyoruz. Sonra yuvarlağa basıp çıkıyoruz. Sonra arkadaşlar gaza basıp birazcık ileri geliyoruz. Şu garaja gir yazısının gitmesi lazım. Tamam, gitti. Şimdi R bire bir kere basıyoruz. Burada görevler geliyor arkadaşlar. Siz bunları kabul edin. Ben bunu kabul etmeyip direkt reddediyorum. Fakat siz bunları kabul edin. Burada iki yüz elli M P H hıza çıkmamız lazım. Benim görevim bu. Fakat bu araba o kadar hız göremiyor. Yani boşu boşuna paramı harcamak istemiyorum. Fakat siz bunları kabul ederseniz sizin paranız ikiye katlanacaktır arkadaşlar. Şimdi burada yarış başlayınca tekrardan R bire basıyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan bu ekran geliyor. Siz bunu tekrardan, e, kabul ediyorsunuz. Tekrardan R bire bastık. Tekrardan kabul ettik.
Tekrardan R bir. Tekrar R bir ve sanırım bunun son olması lazım arkadaşlar. Yarış iptal oldu gibi bir yazı yazacak. Hala yazmadı. Devam ediyoruz. R bire basıyoruz. Buna ne kadar fazla basarsak arkadaşlar o kadar paramız ikiye katlanıyor. Evet. Şimdi bu ekran geldi mi arkadaşlar? Siz yarışa baş-, başlayın. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi start yazısı ve Solar Sprint yazısı ekrandan gitmiyor. Bu yarış bitesiye kadar böyle kalıyor arkadaşlar. Hatta bu siz bunu R bire basılı tuttuğunuz sü-, tutmadığınız sürece bu hep böyle ekranınızda kalıyor arkadaşlar. Sakın R bire basmayın. Yoksa arkadaşlar bozmuş olursunuz. Siz şimdi etkinliği bitirin arkadaşlar. Ee, ben burayı bilerek hızlandırdım. Ben burada direkt sürdüm arkadaşlar. R bire hiç basmadan siz normal şekilde sürün arabayı. Evet. Şimdi yarış bitti arkadaşlar. Şimdi bakın gösteriyorum parayı. sekiz yüz seksen üç bin yedi yüz seksen sekiz. Yaklaşık dokuz yüz bin T L para. Bir önceki paramı göstereyim ben size. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar param altı yüz otuz üç binde ve sekiz yüz seksen üç bin oldu. Yani ben bu yarıştan tam iki yüz elli bin T L para kazandım. Eğer ki siz benim reddettiğim teklifleri kabul etseydiniz arkadaşlar beş yüz bin ile altı yüz bin arasında para kazanırdınız. beş dakikada arkadaşlar, çok basit. Eğer ki taktik işinize yaradıysa abone olmayı, like atmayı ve yorumlara yapıp yapmadığınızı yazmanızı istiyorum. Eğer ki bir sorun olursa siz bana yazın. Ben size cevabını veririm zaten arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.